Oynayacağım baba. Robux'u yok. Ben bunu bile atamadım ya. Ay, hayır. Neden bu kadar kötüyüm ya? Giriyor değil mi? Eyvallah. Attım. Nerede lan? Pop ana. Buradan da atamıyorum. Buradan. Benim kaç param var, bunu alacağım. Buradan atamıyorum. Yok, yok. Bir tane de iyi atalım değil mi? Good, good, good. Sehr gut. <laughs> Perfect. Adam. Ya ben şova gelip buradan atsam. Ya oradan atmam lazım da. İyi. Ben tam buradan atıyorum. <laughs> Kim ölüyorsunuz lan? Buradan atar mıyım? Olmuyor ama biraz daha yaklaşmam lazımmış. Buradan kötü. Neden ünlü? Buradan hep giriyor. İyi atarsak hep buradan girecek. Oho! Oho! Oyunun hilesini buldum. Aa, kötü attım. Kötü atmama rağmen giriyor buradan. Vay good. Huyu giriyor. Ya kötü attım ya. Ya. Alalım. Ne geldi? Görmedim. Aç. Bu ne la? Bir tane daha aç. Güzel bir şey geliyor. Dünya. <gasps> Dünya. Dünya senin. Dünyayım. Dünyayı altında sektiriyorum. Güç. Güzeliydi. Bu ne yapıyor? Pow! İyi dedi, bu kadar atmasına şaşırdım. Burada böyle uzağa atıyor. Bayağı uzağa atıyor. Bayağı uzağa atıyor. Bacon, seni geçeceğim adamım. Bacon. Otoş bu. Otoş. Atamıyorum.
Bak aslında biraz daha arkaya gidebilirim. Kötü de bile öyle attım ya. Şöyle. Oo! Biraz da böyle geçersin. Oo, buradan atıyorum hemen artık çok iyi. Çok iyi. Benim param var. Arkadan roket geldi. Arkadan roket geliyor. Kapıda kim var? Tak kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar. Tahta kapıda kim var? Babayla zor yarışırlar. Vay, kaç tane giriyor? Woohoo! Hepsini <coughs> nazar değdi. Atıyordum ya. Buradan atamıyorum. Oğlum ben yarım saat buradan atmak istiyorum. Aa, buradan perfect yaparsam o zaman atarım be. Aa, biraz daha güçlendireceğim. Oha, artık çok enerjim var. Yani pat kötü de bu kadar atıyorsa buradan iyi atıyor ya. Oha. İyi de buradan atmam. Buradan da çok iyiden atarım. Bak arkama bakmıyorum. Bana böyle vuruyorlar. Ama ne aldığını bilmiyorum. Bu çalacağım ben. Bak tersken bile atarım. Çok güzel. Şöyle yapayım. Böyle yapayım. Kötüye kötüye. Aynen. Top alacağım bak. Gidin. Elimde top var ve pa pa girmişim. Girmişim. Giriyor, giriyor, giriyor. Bir tane daha atayım. Bu da girdi. Ha. Aa, o girmedi. Uzaklaşmayın. Çıktı. Onun içine girdi diye. <laughs> Oo, giriyor. Fish. Yerimi belli burada. Burada biraz kötü gibi ama neyse. Şuradan Hadi. Oha, buradan bile atıyorum lan. Bak bak bak. Oha. Biraz arkaya gideceğim. Adam senin aynı yere geçiyor. Adamın benden daha iyi. Çünkü ben yetmiyor. Ben buradan atayım. Oo, kötü de oradan gidiyordu yani. Şuradan atacağım. Kötü de girecek biraz daha arka. Buradan atacağım. Buradan girmesi lazım. Girmesi lazım. Buradan girdi. Abi buradan da girdi. Buradan da girdi. Hep giriyor ya. Acısı bu. Acısı bu. Acısı. Buradan atacağım. Senin olduğun yerden atacağım. Ben buradaki ben de buradan atacağım lan. I get the... Bak atar mıyım? Hayır, ben biraz arkaya gideceğim. Buradan atayım. Atar mıyım? Atmıyor ya. Diyeceğim. Ben oraya gideyim. Şimdi böyle mi yapayım ya? Allah, ne oluyor? Giriyor. Bir tane daha atar mıyım? O kadar da yakından olmuyor. Buradan atıyorum. Geldik artık. Artık yok. Ama ben buradan atar mıyım yarım saat? Yarım saatten olmuyor. Biraz daha öne geleyim. Buradan atarım herhalde. Herhalde atılıyor. Atılıyor, atılıyor. Ama biraz daha arkaya gider miyim böyle? Buradan. Bak perfect yapmıyor olmuyor. Perfect o zaman olmayacak. Öyle. Perfect hiç olmuyor ha. Ben perfect değil, şöyle atacağım. Bak good. Good da daha iyi. Perfect yapmayacağım. Perfect daha kötü. Benim için. Bak perfect orada olur. Belki de daha iyi giriyordur ya.
Çok güzel. Aa, ben yukarıya çıkayım. Hayır. No, no. Basketbol kapağı olduk ya. Bunun da bölümleri çıkacak arkadaşlar. İkinci bölüm değil, birinci bölüm. Bu sıfırıncı bölüm şaka. 10.000 yaparım ya. 10.000'imiz oldu herkese. <laughs> Yakında 10.000. Yakında 10.000. Benimle bu mu? Ama bak tekte 1000 geliyor. <laughs> Yani bunda da yani 200 bin ya. Yani buradan da girmezsem ben ne yapayım ya? Yani yürüyesim gelmiyor ya. Basketbolcuyu böyle yürütüyorsunuz. Ama yavaş yürütüyorsunuz. Anne ya. Basketbolcuyu yürütüyorsunuz. Buradan atamıyorum. Oha, buradan atıyor. Buradan attım. Buradan tam atıyorum bak. Tam buradan atıyor. Aa, tamam. Buradan atar mıyım? Balalala. Hayır. Bak şimdi kaçacağım ama. Aa, tamam. Buradan 6000 yapmamız lazım. Biz çok da arkadan atabilirim. Artık buradan atabilirim. Buradan atabilirim yani. Aa, çok arkada gitmek seviyorum. <laughs> O kadar da abartmayayım yani. O kadar da abartmam. Perfect. Perfect yaptım girer ama durdu. Aman tanrım, aman tanrım. Ha, sadece izleyin ya. Bu ne la? Bu ne ya? Bir tane de dakika gol. Dakika bir gol bir. <laughs> Ne kadar komik. <laughs> Full gücü arttıracağız. Oyunun amacını bildiğin golü güç lazım. Kötü de bile atarım bildiğin. Biraz da yakın 20 binde 30 bin yapacağım. Bu gece arkaya gideceğim ha. O arkaya geçeceğim.
Tamam 20.000 olacak, sonra güçlendireceğim. Tamam ben geçelim. Her yerde atacağım, buradan bile. Buradan bile attım. Buradan bile attım. Buradan bile attım. Buradan bile atarım. Kötü de o kadar geliyor. Bak gücü bak, güce bak, güce bak. Banana banana. Ben arkalara gittim artık. Buradan atamayayım ya. Buradan atabileceğim şey çarpıyor. Oradan atarım abi. Bak ta buradan atarım. Direkten de. Her yerden geçtim, atacağım. Ne dedim? Oo, of dediler. Ben hiçbir zaman bırakmam. Bak buradan atarsam adam. Buradan atarsam 100.000 abone olacağım yakında. Eğer buradan gene atarsam 10.000 abone olurum. Eğer bunu atamazsam 2 milyon abone olamam. Eğer bunu atarsam 1 milyon abone olacağım kariyerimde. Eğer bunu atarsam futbolcu olacağım. Eğer bunu atarsam bu video sayesinde 1 abone kazanacağım. Eğer bunu atarsam 1 abone değil 5 abone kazanacağım. Boğa. 20 abone kazanacağım bu video sayesinde. Eğer atarsam. Arkadaşlar eğer bunu atarsam 5 beğeni gelecek bu video. Gelmesini lazım. Çark söylüyor, ne yapalım? Çark söylüyor. Oo, ben her yerden biraz da buradan atayım mı? <laughs> Buradan girerse. Buradan neden böyle? Alem orada da var. Kötü de oraya kadar geldi. Buradan atarsam bir gün sonra 5 milyon abone. Hadi lan. Gireceğe imkan. Yarın gelir ya. Buradan atarsam yarından sonra 5 milyon aboneyim. Aa. <laughs> Bunu atarsam bir hafta, yani bunu atarsam bir hafta sonra 5 milyon abone olacağım. Abartayım bir de. Bak. Buradan atamazsam bir abone olacağım. Buradan atarsam bir aboneyim.
Buradan atarsam 1000 abone değilim. Buradan atamazsam 1000 aboneyim. 1000. Buradan atarsam yarın iyi bir gün geçireceğim. Eğer buradan atarsam yarın güzel bir gün geçireceğim. Geçireceğim. <laughs> Eğer bunu atamazsam 2 milyon abone olacağım. Atamadım mı? Bunu yaparsam o zaman 2 milyon abone olacağım. Oğlum ben 30 bin yapmaya çalışıyorum, yüzden konuşuyorum. Hadi. 30 bin. 30 bin. En uzun videom oldu. En uzun videom olacak. Abi. At lan. En uzun videom oldu. <laughs> Şöyle. Henüz abone olmayanlar abone olsun. İzleyip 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 geçiyorsunuz ya. Az da bir beğeni bir de abone olmayı unutmayın. Bak ne yaptım ben. Dübe dübe düb. Geçirdi beni. Buradan atar mıyım? Bak buradan atmaya çalışayım. Oha, buradan atarım ya. Çok zor. Boş boşuna atmışım. Bak burada perfect yaparsak bunu atarım ya. Bak bunu atarsam yarından sonra iyi bir gün olacak. Olması lazım. Yoksa zıkkım aram olur. Ya ya. Kaç sefer? Oha. Eller alır. Eller alır ya. En uzun Roblox videosu. 6000'de bitiriyorum video. 6000'de bitiriyorum. Bye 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 bye. Bir dahaki videoda 500 bin yapar mı? Yapamam. Ayağıma geldi, ben de açasım geldi ya şimdi. Şimdi aç. Bundan şu fiş gelmesi istemiyorum bak. Fiş istiyorum sadece. Fiş istiyorum. Fiş, fiş. Dünya değil, fiş istiyorum. Fiş. Ona da en şanslı şey istiyorum. Ya ne? Ben de istemiyorum. Ben de kitap. Oğlum o ne ya? Rock iyi mi lan? <laughs> Kötü. En kötüsüne komik. Bunu istemiyorum.
Ya game falan yapma. En uzun bir. Bütün makinedeki bütün eşyaları çıkarttım. En arkadan değil. Bir de bak 2000 ver, 2000 verdim, şunu istiyor. Fish. Bak ismi Fish. Ben de çekmeyeceğim. Tamam be. Şöyle de açayım videonun bitirişi için.